Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle, ben her iki günde suladım suladım diyorum. Herkes sulamasını lütfen kendi iklimine göre, kendi havasına göre, yani kendi konumuna göre yapsın. Ben bebekleri her iki günde suluyorum. Bebek derken bu küçük saksıları suluyorum. Çünkü onların suya ihtiyaçları var. Bunları tutunması için azar azar suluyorum. O yüzden e, sula değmesiz bakmayın. Ben e, konumuma göre, esinti, e, esinti yani hava durumuma göre suluyorum. Bu da büyümüş. Şöyle. Tripod kullanmayı başladım. Bakalım nasıl olacak. Enteresan. İnşallah iyi olur. Ben size bir askılı saksılarımı göstereyim istiyorum. Şuna bakın. Nasıl bir güzellik. Bu da Powder Puff Variat yavruları. Hani büyümeye geçmişler. Bunlara bakın. Çok güzelleşmişler. Biraz şey oldu. Sabah o kadar güzel ki, sabah sakin. O kadar güzel ki. Hani rahatlıkla artık askılı saksımı da gösterebiliyorum. Çünkü tripod hani boyum yetmiyordu. <clears throat> Bunları ben şu an hani e, kesenler var. Köklendirecekler. E, köklen e, ben şu an köklendirmek biraz sıcaklarda zor olduğu için risk atmıyorum. Bunu bekletiyorum, sonbaharda bu keleler gidecek. Sonra atacağım şöyle güneşe, kendine gelecek. Bu güneş çok seviyor ama ben bunu ihmal ettim burada. Hani şey, zaten güneş alıyor dedim. Anlamadım ki. Yani full güneş alıyor.
Perlen de görüyorsunuz güneşe doğru gidiyor. Ben diyorum ki zaten burası sabah akşam güneş alıyor. Şöyle bırakıyorum. Ya lütfen benden bitki alanlar, hani acemiyseniz, hani daha yeni başladıysanız lütfen hani e, e, rahatlıkla yani soru sorabilirsiniz. Her şeye yani e, cevaplarım. İsterseniz de yani e, göre, şeyle e, sesli de konuşabiliriz. E, yeter ki yani yeni başlayanlar e, söylesin hani e, yeni başladım diye. Çünkü hani e, bilmeden boş boşuna o kadar para veriyorsunuz. E, hani bilmeden öldürebilirsiniz bitkileri. Ona da çok üzülürüm. Çünkü ben de bunları o kadar büyütüyorum ki ben de bunlara hani e, şey hani sevgimi veriyorum. Üzülüyorum ondan sonra size gidince böyle bir şey olursa. Ondan dolayı istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Olmazsa sesle konuşalım. Hani benim için sorun yok hiçbir şekilde. Sanırım e, tripodla daha iyi ya. Elim ağrıyordu telefonda. Böyle telefonla şey yapınca. E, şu an yok, normal. Çok şükür. İşte yavaş yavaş bir de e, mikrofon da alsam, hani mikrofon derken e, sesim iyi gelmesi için onu da düşünmüyorum değil. Onu da düşünüyorum. Şöyle. E, sabah e, bugün video çekmeyecektim. Çünkü dün akşam video atmıştım YouTube'a. E, bugün çekmeyecektim. Ya bakıyorum hava öyle bir esiyor, öyle bir güzel sabah. Hoşuma gitti, dedim ki ya niye çekmeyeyim, bir en azından konuşmayayım da böyle yani çiçekleri çekeyim. Şöyle. Bak konuşmadan da olmuyor ki, bir şey görüyorsun böyle. Aa, hemen anlatmaya başlıyorsun. Hani sabah bir takipçim mesaj atmış. Acemiymiş. Ondan dolayı ben diyorum ki yani e, çekinmeden e, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben e, sesli de konuşabiliriz. Benim için sorun yok.
Siz de görün istedim böyle sabah ben böyle yani çıkınca. Ya çekeyim en azından dedim. En azından yani hiçbir e, konu yoksa da hiçbir hani bitkilerim yani görsünler. Ben de nasıl yani hmm, hani e, şuna bakınca o kadar seviniyorum ki. Aa, çok uzun zamandır durdu böyle durdu. Şimdi çok şükür var yani ilerleme var. Belli oluyordur belki de. Dün akşam aklımdaydı bunun ismi. Niye yazmadım ben bir kenara? Keşke yazsaydım. Bunları ayıracağım çünkü e, alttan yavruları var. Hani iki tane sıkıştı. Büyüyemiyor. Ben bunu şimdi ayıracağım. Şu an zaten e, ekim dikim yapacağım biraz. Bunu görüyorsunuz. E, bunu yeni dikmiştim. Azar azar su veriyorum. Hemencik bu e, yeni diktiğim için böyle. Bu hemencik zaten e, e, şöyle söyleyeyim. Ben başka saksıdan alıp hani e, bu saksıya diktiğim için böyle yani. Hani yol yoldan geldiyse tamamen yani şey olurdu. O, o hiçbiri bunların sorun değil hani. E, zaten zaman e, geçtikçe kendini yine toparlayacak. Sadece e, azar azar hani suya ihtiyacı var diye diktikten hemen sonra su versiniz. O yanlış. Ben hep e, söylüyorum. Ben hemen vermiyorum. iki üç gün sonra. Hani çürüyebilir, hemen veren çürüyebilir. O sorumluluk benim değil. Ben bunu yavaş yavaş e, su veriyorum. Zamana bırakıyorum. Toparlayacak kendini. İlla ki toparlayacak. Hemen toparlayamaz. Çünkü kökü oynadı. Ha, ben hemen toplamasını da beklemiyorum. Hani alan kişi de onu düşünerek alsın. Yani hemen toplamıyor kendini bitki. Hemen su vermeniz de yanlış.
Bekleyeceğim yani. Bazıları hemen kendini topluyor bir hafta içinde. Bazıları iki ay, üç ay sürüyor. Hani bitkine göre adapta, her, hepsine adaptası hani farklı oluyor. İşte diyorum ya, sabır istiyor. Mesela ben de böyle görüyorsunuz. Size böyle gitmiyor. Size gidince yol yorgunluğu oluyor. Kökten yani topraktan ayrıldı. Hani e, kapanmış oluyor. En az iki ay, e, bazıları bir haftada kendini toparlıyor. Bazıları e, iki ay. Mesela ben toprağını değiştirdiğimde iki ay süren yani şey var. İşte biraz önceki gösterdiğim. Yani hepsi farklı, hepsi bir şey diyemem ben. Hani aynı olamaz yani. Anlatmaya çalışıyorum, anlatamıyorum diye düşünüyorum kendime. Bilmiyorum, anlatabildim mi acaba? Lafı oradan buraya yani bilmiyorum. Nasıl anlattıysam artık. Bunlar da yeni dikilenler. İşte bakın, toprağa oynadı sadece bunları. Duruyor, böylece duruyor. Duracak, isterse iki ay duracak, isterse bir hafta duracak. İstediği zaman kendi toparlayacak. Onu hemen aynı gördüğünüz şeye bir hafta içinde olacak diye bir şey yok. Onlar istediği zaman olacak o şey. Hani sizin konumunuza göre. Görüyorsunuz. Ben bunu başka yerden almadım. Sadece kafa kestim, köklendirdim. Hala böyle duruyor. Bu Baron Bolt iki aydan da fazla oldu. Hani saksı değişiminden sonra kendini toparlayamadı. dört beş ay böyle duruyor. Ama hepsi de aynı değil. Aynı aa, şu. Hani e, bir de e, lütfen e, yeni başlayanlar, acemiler aeonium yazın ayın almasın o zaman. Hani biraz zor. Aeonium bakma. E, yazın çok tehlikeli oluyor. Mesela bir şey göstereyim. Ben e, Mayıs'ta bu çilekleri almıştım. Mesela. E, bunlar köklenmemiş.
Köklenmemiş ama çok şükür kurumamış duruyor. Ee, arada bir hani su veriyormuşum gibi böyle yavaşça döküyorum. Azıcık böyle nemlendiriyorum. Oraya altına vermiyorum. Çünkü onlar kökü yok. Şuraya toprak nemli olsun. Onlara yeter. Ama o da çok az oluyor. Öyle duruyor hani açık havada. İnşallah sonbahara kadar durur sonra. Çünkü geçen ben Green Rose'da yaşamıştım. Hani köklenmemiş Green Rose'u ben birazcık denedim. Yazın nasıl olacak diye denedim. Green Rose en klasik türlerden biri. Onu denedim. Hani durdu durdu durdu. Bir de klasik türler daha da dayanıklı oluyor. Durdu durdu durdu. Sonbaharda işte bu Green Rose. Hani e, ben bunu çilek aldım. Sonbaharda bu yana coştu. Bu kadar ağaç oldu. Hani bir sanada bu kadar ağaç oldu. Bu kadarcık yani çilekti. Yani kusura bakmayın her yer şey. Arka terası geçelim biraz. Dün bunlara da su verdim. Yapraklara zaten veriyorum. Sardunyalara su verdim. Bakın saksı değiştiği için böyle mutsuz mutsuz duruyor. Bekleyeceğim yani. İlla ki kendini toparlayacak. Yeter ki açık hava olsun, açık balkon olsun. Aa, kusura bakmayın, ben bazen böyle kendi içimdekini, kendi istediğim şeyi anlatamayınca biraz böyle yani şey oluyorum. Anlatamıyorum bazen kendime, yanlış videonu izleyince yanlış anlatmış oluyorum. Onu fark ediyorum. Hani istediğim gibi kendimi anlatamıyorum bazen. Anlatmak istediğimi istediğim gibi anlatamıyorum demek istiyorum. Ya bu tripod işi hoşuma gitti. Bayağı hoşuma gitti. Elim yorulmuyor mesela. Bu çok şükür görüyorsunuz. Öyle durdu durdu durdu. Ne olursa olsun dedim, oraya bıraktım. Durdu durdu. Baktı ki aa, nazı geçmiyor. Artık kendi kendimi toparlayayım diyor. Bence.
Bence şu ım, fileye şey oluyor ya. Böyle fileye tutayım. Oradaki beyaz saksıda üçlü vardı. Ben onu buraya dikeceğim. Çünkü bu saksıyı böyle kaybetmek istemiyorum. Aynı görüntüyü almak istiyorum. Biraz gözükmedi bundan dolayı. Şöyle çıkardım. Güzel kızlarım da gözüksün. Yoksa bu hani e, hava rüzgarı, hava rüzgarı mı deniyor? Erdem bayağı kendine başla, e, gelmeye başladı. Red Velvet. Yani bu Amarnia. Atlantis Variat. Richard. Şöyle. Bu da um, Peach Pride Monstros. Peach Pride um, Variat Monstros. Klaslam. Böyle daha iyiymiş. Şöyle tutayım. Ekim dikim olduğu için terasım dağınık. Yani ekim dikim bitmeyince ben e, her şey dağınık kalıyor ortada bazen. O yüzden şeyleri çekmek istemiyorum. Şöyle bu Hawaii, Hawaii Variat çok güzel. Bu büyüyünce göreceksiniz. Çok güzel bir tür. Ben bunu böyle yani ha ama böyle hayal etmiştim. İşte yavaş yavaş oluyor. İşte sabırla bekliyorum. Hani istediğim şeye ulaşana kadar sabırla bekliyorum. Butkini de sabırla bekledim. Büyüyünce yani <laughs> aldı satıldı şey oldu yani kel gibi oldu. Olsun, hiç önemli değil yani. Yine dikeceğim, yine olacak.
Oldu gördüm. Yine olacak inşallah. İşte onun için diyorum sabır işi, hani size gidince böyle solgun oluyor. Hani yol yorgunu oluyor. Topraktan çıkmış oluyor. Onu birazcık ıı, şey hani zaman lazım kendine gelmesi için. Bir de şartlar müsait tabii ki. Açık havalar, açık hava kesinlikle istiyor. Hani şu an yazda olduğumuz için bazı şehirler çok sıcak ama açık hava önemli. Bir de görüyorsunuz benimkiler iki terasta, yani sabah akşam güneş alıyor. Almıyor değil, güneş alıyor. Ama güneşi hemen atamazsınız çünkü o topraktan oynadığı için alıştıra alıştıra güneşe atabilirsiniz. Hani güneş sorun değil. İşte bu hani dediğim şey Marble Magic Ball. Yavru geliyor yapraktan, çok güzel dediğim tür. O kadar güzel şey oluyor ki ya, yaprak veriyor ki. Cluster cluster. Burada da Victor Saxon var. Victor Variat. Bunlar Desert Rose şu ikisi. Bu nedir bilmiyorum. Bir toparlasın kendini. Şu an bir şey desem yanlış olabilir. Aklımda var da ama söylemek istemiyorum. Ee, tomurcuğa mı girdi? Tomurcu. Hele şükür. Ne zamandır ki ben bekliyorum bunlar tomurcu hani çiçek açmasını. Ya da yavrular mı geliyor acaba bir daha bir daha? Yavru geliyor ya. Anlayamadım ben. Şunlar yavru. Bunlar ne acaba? Bunlar da yavru mu acaba? Artık yapacak bir şey yok. Yavruysa. Aa, ben buna su vermemişim. Bu çok susuz kalmış. Ben buna hemen su vereyim. Bana fark etmiyor. Ben suyunu veriyorum. Sabah da verebiliyorum.
Size şu saksıya yakın çekim yapacağım. Siz de biraz zevk alın. Ben böyle bakınca bir o kadar zevk alıyorum ki hani ben kendimi demiyorum. Hani YouTube bakıyorum ben de. YouTube izliyorum. Hani yakından gösterince yavaş yavaş o kadar hoşuma gidiyor ki çiçekler görünce. Benim olmasa da hani moral veriyor. Siz de onu alın istiyorum. Şöyle yakın çekim yapayım. İnsana iyi geliyor. Bir iki sevdiğim kanallar var. İki üç tane diyeyim sevdiğim kanallar. Sürekli video atmasını bekliyordum. Geçen bir yorumda bir hanımefendi öyle deyince öyle bir hoşuma gitti ki, çünkü ben de oturup bekliyordum ne zaman atacak diye. Yani o kanalları söyleyebilirim de. Yani benim için sorun değil. Neyse. Gördüğünüz gibi hani suladım. Ben suladığıma bakmayın. Ben kendi konumuma göre suluyorum. Şu göbektekiler şimdi ben şey yapacağım, çıkaracağım. Göbeğinde kalmış. Ona ıı, göbeğinde su kalmaması gerek yaz aylarında. Hani güneş görünce yaz kış fark etmiyor da kışın ı, o kadar da önemli değil de ama yazın hemen ı, orası çürümeye yol açıyor. Hani kaybediyoruz. Göbekte su kalınca o su sıcakta hemen çürütüyor. Burada Viktorlar yine geliyor gümbür gümbür. Görüyorsunuz. Her yer Viktor, Princess Young. Azaltmaya gidiyorum. Yani e, sattığım türler fazla çoğaltmayacağım artık. Çünkü e, artık birazcık başka türlere şey yapacağım. Farklılık olsun.
Acaba bu neyin yaprağı? İki tane kocaman kocaman şey vermiş maşallah. Ariel ol- olabilir. Bu neyin yaprağı? Bu da Klas lampa benziyor ya da Richard mı? Burası dolu Richard. Ama Richard'lar da öyle kızarmıyor. Benimkiler bilmiyorum. Kızımın kuşları da hiç susmuyor. Şöyle her yeri çektim. Şurada şu güzelliklerle vedalaşalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen abone olup yorum yapmayı e, unutmayalım. Yorum yapıp hani like'a basıp destek olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.